Hebile ne etmişti?
Evet abi, sen bir şey diyecek misin?
İtilal etmişti.
Kimse bağırıp gitmiyor. Kimse bağırıp gitmiyor. Yani kimse kaçıp gitmiyor.
Bak bağırdı gitti.
Kimse dinlemiyor.
Soruya cevap vermedi.
Bana ne ya? Ona bana ne ya?
Bağırdı gitti. Bağırdı gitti.
Bir soracaksın ona bu
Kimse bağırıp gitmiyor.
Şimdi İsrail yok olsun dedi abi.
Kimse bağırıp.
İsrail'e mallar nereden gidiyor abi?
memlekette beni dinle bir şey.
Milletvekilleri mecliste açıklama yaptı abi. Günde 7 tane gemi. 300'ün üzerinde gemi kalkmış.
Şimdi bak o insanlar
60 ihtilalini kim etti?
Hı.
2000 ihtilalini kim etti?
bakkal yönetmiyorlar. Devlet
Hı.
15 Temmuz
yönetiyorlar.
Devlet yönetiyorlar.
kim etti?
Devlet, tabii devlet yönetiyor.
Tamam.
Desinler onu.
Devlet yönetiyorlar.
Tamam da eylemle abi eylemlerle söylemler aynı olmalı değil mi?
Onlar devlet yönetiyor. Peki o zaman
Abi eylemlerle söylemler. O zaman söylemler niye farklı?
dünyada şu anda dünyada İsrail'e söylemleriyle de olsa dahi işte Filistin'e destek olan kim var?
Hı. Hı. Kim?
Tayyip Erdoğan.
Kim?
Bu hükümet var. Bu hükümet var.
Kime destek oluyor?
Filistin'e.
Filistin'e destek oluyor.
Evet, Filistin'e destek oluyor. Evet, oluyor.
He?
Olmuyor mu? Olmuyor mu? He, olmuyor mu?
Yani bir laf ile mi?
Ne yapacak?
Eskiden bizim bir atasözümüz vardı biliyor musun?
Ne yapacak başka?
Eskiden bir atasözümüz var.
Eski atasözü neydi biliyor musun?
Söyleyeyim mi?
O Türk dünyaya bedeldir diyorlar.
Aynesi iştir, lafa bakılmaz.
O Türk dünyaya bedeldir diyorlardı.
Sen Filistin için nasıl bir icraatta bulundun abi?
O Türk dünyaya bedeldir diyor. Ne bulunca?
He? Coca-Cola fabrikasını burada protesto.
Ge.
Coca-Cola'yı protesto ediyoruz, yollara döküyoruz.
Sen malını kime satacaksın?
600 milyon teşvik verdik abi.
Hayır bir dakika, sen malını kime satacaksın?
He? He? Haberin var mı?
Hayır bir dakika.
Coca-Cola fabrikasına 600 milyon teşvik verildiğinden haberin var mı?
Hayır bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Haberin var mı?
Ben sana bir şey diyeceğim.
Abi soruma cevap ver, soruma.
Ya benim onda haberim yok. Onda haberim yok.
Yok, olmaz zaten.
Onda haberim yok.
Olmaz.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Olmaz zaten.
Ben bir şey diyeyim mi?
He?
Haberi gemilerden.
Gemilerden haberin var mı?
Sen
Her gün İskenderun limanından İsrail'e gemiler kalkıyor. Demir çelik gidiyor.
masalı bırak.
Haberin var mı?
Masalı bırak.
He?
Masalı bırak.
Masal mı?
Gerçeklere gel.
Bunlar mecliste konuşulan milletvekillerinin konuştuğu şeyler.
Gerçeklere gel.
Masal mı?
Gerçeklere gel. Gerçeklere gel. Gerçek.
İsrail'e giden gemiler masal mı efendim?
Ya gerçeklere gel.
He?
Ben diyorum onlar devlet yönetiyorlar.
Siz nereden alıyorsunuz bu bilgileri beyefendi?
Ben mi? Ben kendimden alıyorum.
Nereden alıyorsunuz?
Sen nereden alıyorsun?
Sen nereden alıyorsun?
Sen nereden alıyorsun?
Ben meclis konuşmalarını mesela teşvik konusu resmi gazeteden aldım.
Ha? Ya ben de diyorum. Ben bak
12 Kasım resmi gazeteye bak görürsün.
masal anlatmaya gerek yok.
Benim belgelerim var.
260 milyar dinler misin?
Senin belgen ne abi? Belgen ne?
Bir dinler misin?
Senin kaynağın neresi?
Bir dinler misin kaynağım?
Abi kaynağın neresi kaynağın?
Bir dinler misin beni?
Dinliyorum.
Dinler misin?
Dinliyorum.
Bu memleket senede 260 milyar dolarlık mal satıyor.
Hı.
Şimdi sen ondan almasan o senden alır mı yani şimdi?
Abi ben satmasın demiyorum zaten ama ben diyorum ki eyleminle söylemin bir olsun diyorum.
Heh. Ya bırak.
Sen çocuğuna diyorsun ki oğlum çikolata yeme, zararlı diyorsun, al şu parayı git çikolata ye diye markete gönderiyorsun.
Taraflısın, taraflısın.
Tuttu mu şimdi yani, oldu mu?
Masal anlatma, masal anlatma.
Oldu mu abi?
Masal anlatma.
Masal. Benimki masal abi. Vallahi ben nasıl masal anlatıyorum ben arkadaşlar? Güzel değil mi? Masal. Sen kaynağını söyleyeceksin abi. Verdiğin bilgilerin kaynağını söyleyeceksin.
Evet. Abi konuşalım mı?
Ben ne konuşayım abi? Bana ya ekonomiden konuş bana.
He? He? Nasıl?
Ekonomiden konuş bana. Hani ben, tamam abi, Türkiye'nin ekonomisi iyi değil abi.
Ekonomi abi, ekonomi soruyoruz abi. İyi değil. Neden iyi değil abi? Neden böyle oldu?
Abi iyi değil. Çalışmıyoruz, üretmiyoruz.
Hı.
Ondan sonra gelenler iş, dalgalarında herkes şeyinde. Olay bu hani ne anlatayım hani anlatacak.
İşte neden çalışmıyoruz, neden üretmiyoruz?
Abi şimdi temelde bir bozukluk var. Mustafa Kemal rahmetli olmuş.
Temelde. Hı.
Ondan sonra bizim ülke bu durumlara geldi. Biz çalışmamız lazım, üretmemiz lazım. Çalışma, bak ben hiçbir zaman üretmedim, çalışmadım. Hiçbirimiz böyle. Hepimiz tembeliz hani. Gemileri biz yapalım, bu saatleri biz yapalım, her şeyi biz yapalım diyeceğim ya. Hep dışarıdan geliyor. Ülke ileri gider mi? Gitmez al. Gençliğe bak, ne güzel gençlik. Biz bunları değerlendirelim. Benim yaşım olmuş.
Tamam da yurt dışına gitmiş şu anda ciddi üniversitelerde görev yapan akademisyenlerimiz var.
He. Aa. Evet.
Bu gençlerimiz o ülkelere niye gitti?
Abi gelecek yok yani.
Doktorlarımız gitti.
Abi gider.
Hastanelerimizde doktor kalmadı.
Ya senin yukarıdaki...
Sen diyorsun ki bizim gençliğimiz şimdi çalışmıyor diyorsun. Gençliği suçluyorsun.
Ya ben de çalışmıyorum. Ne yapalım hani?
Gençliğin o hale gelmesinin suçu kim? Gençliğin kendisi mi?
Ya yukarıdakilerin hataları diyorum hani. Yukarıdaki yani yukarıdaki hani yani abi <laughs> ne
Kim abi? Kim işte bu hale getirdi? Gençleri bu hale kim getirdi?
Yazılımcıyım abi.
anlatayım?
Gel abi gel.
Bak ben yazılımcıyım. Ayrıyeten otel resepsiyonistliği yapıyorum.
Evet.
Şimdi sen dolar olmuş 30 lira.
Ya bir şey demedim. Ben
Euro olmuş 30 lira. Yani neye konuşuyoruz daha, başka konuşacak bir şey yok ki.
ya şimdi sen yazılımcısın. Bu saat dışarıdan geliyor. Biz bunu yapar mıyız? Yaparız. Teknik elemanımız var. Yani niye dışarıdan alıyoruz? Ben onu anlatıyorum hani. Senin gibi böyle teknik elemanlar, mühendisler, doktorlar dışarıya gider, ülke bu duruma gelir. Onu anlatmak istedim.
Şimdi bu ihalelerle alınıyor değil mi projeler?
Biz de yaparız bunu.
Tamam, şimdi senin devletin ne yapıyor? İhaleye giriyorsun. 200 bin dolarlık bir ihale düşün, tamam mı? Adam geliyor 100 bin dolara ihaleyi yapıyor. Tamam, 100 bin dolara satıyor ihaleyi. Gidiyor üniversite mezunu olmamış, işte ne bileyim hayatında hiç proje geliştirmemiş adama bunları yaptırıyor. Ondan sonra benim ürünüm niye işte düşüğe satıyorum, niye şey yapıyorum? 50 bin dolarını da cebine koyuyor. Bak mesela BIST 100'ü biliyor musun? Türk ekonomisi, işte İstanbul ekonomisi, tüm işte hisselerimiz. Mesela en az fark attığı şey bu sene %57. Diğer borsalara fark attı. Yani cari açığın olmaması gerekirken %57 fark atmış BIST 100 diğer borsalara. Para yok ortada. Dolar niye hala 30 lira? Anladın mı?
Bak mesela doğru.
Tabii.
Türk ekonomisi büyüyor mu?
Son bağla.
Türk ekonomisi büyüyor mu? Doğru. Ama şöyle bir şey var. Ortada para yok abi o zaman. Nasıl ekonomi?
Nereye gidiyor paralar abi?
Ne bilebilirim. Sen de onu
Ya sen bilmiyorsun
Nereye gidiyor abi?
düşüneceksin. Nereye?
Nereye gidiyor abi?
abi paralar yok, piyasada yok paralar.
Nereye gidiyor abi bu paralar?
Hani ne güzel şimdi.
Bak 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 sarayın
Abi belki emekliye dağıtırlar.
Dağıt yok mu abi?
Yılbaşında zam gelecek ya.
bak.
Ben 15 seneden beri emekliyim, hiç böyle dağıttığını ben hiç görmedim bunu ya.
He? Öyle mi? Peki abimize soralım.
Yok, yok mu abi?
Abimiz bir şey diyecekmiş.
Abi sor abi.
Buyur abi.
Şimdi hangi kanal?
Z Dayı YouTube efendim. Kendi kanalımız.
Şimdi ben bir vatandaş olarak 35 yıl kamuda tekniker olarak çalıştım. Biraz önce hanımı aradım. 2 tane torunum var. Eğer torunlar evdeyse eve gitmiyorum. Çünkü onlara bir şey almam gerekli.
Neden?
Bir tane kofret de olsa almam gerekli. Alamıyorum. Alamıyorum ve eve gitmiyorum. Torunlar evden giderse ben eve gidiyorum. Bugün bak 35 yıl ben kamuda görev yapmışım. Teknik perkerim. Burada oturup da bir çorba ekmek yiyemiyorum. Durumumuz bu. Emekler perişan.
Abi stajyerler de perişan zaten.
Abi kolay gelsin.
Bak ben çalışıyorum abi bak.
Teşekkür ediyorum.
Abi ben şu an sanayide çalışıyorum, özel serviste.
Kaç yaşındasın?
15 yaşında ben çalışmaya başladım.
Bizim gençlerimiz tembel diyor bazı amcalar. Çalışmıyor diyorlar.
Ya abi
Bak biz daha yeni girdik abi. Yeni geldik daha doğrusu okuldan. Haftada bir gün okula gidiyoruz. Stajyer maaşı 3500 lira.
3500 lira şimdi biz ne yiyelim abi?
Pazar günü mitinginiz vardı. Gittiniz mi?
Efendim?
Kartal'da. Stajyerlerin mitingi vardı. Gittiniz mi?
Abi biz çalışıyoruz mesela. Ben 7.30'a kadar çalışıyorum.
Pazar günü, pazar günü.
Pazar günü de çalışıyoruz biz.
Öyle mi? He. Kartal'da stajyerlerin hakları için bir miting vardı da.
Ya bak sana şöyle söyleyeyim. Ben 6'ya kadar çalışıyorum. Sürüp sürüm süründürüyorlar. Verdikleri en fazla para 3500 lira. Bak ben bir de aylık.
Aylık mı?
Aylık 3500 lira abi, şimdi biz yemeğimizi mi yiyelim? Hani evimizi mi geçindirelim, yardımcı olalım?
Aynen.
Biz zaten abi normal hayatımız yok yani, anladın mı?
Bizim hayatımız zaten böyle
Sigorta
Sigorta da
geçiyor.
zaten abi.
ödenmediğini söylediler. Evet, evet. Pazar günü miting yapıldı.
Stajyer sigortası abi zaten.
Evet. Peki. Stajyerlerin haklarının çıraklık şeyi de var.
Çıraklık.
Çıraklık şeyi de var. Onunla alakalı işte pazar günü miting yapıldı.
Şimdi asgari ücret abi artıyor. Bununla beraber zaten zamlar da geliyor.
Evet.
Aynen. Hani asgari ücret artıyor ama diğerlerinin de fiyatları artıyor. Yani biz şimdi ne yapalım?
Şimdi yılbaşında bu asgari ücreti emekli maaşlarına zam geldiği zaman biz burada aldığımız ürünleri aynı fiyata mı alacağız sizce?
İşte
Daha fazla pahalılaşacak zaten, bir manası olmuyor zaman.
He? Bak amca ne dedi? Torunuma gofret alamıyorum dedi. Neden? 50 kuruşluk gofret şu anda 10 lira.
bir gofret şu anda 7,5 liraysa zamdan sonra olacak 12,5 lira, 15 lira.
Yani olacak. Yani olacak.
Yani
Yapacak bir şey yok.
Hayırlı olsun.
Ne hayırlı olsun abi?
Hayırlı olsun. Zamlar hayırlı olsun.
He?
Zamlar hayırlı olsun.
Zamlar hayırlı olsun. Hangi zamlar?
Tabii canım.
Maaş zamları mı? Ürün zamları mı?
Hepsi dahil.
Hepsi.
Kim yaptı onu? Biz yaptık. Emekler yaptı.
Emekler yaptı. Nasıl yaptı emekler efendim?
45 bak bak bak.
Nasıl yaptılar?
Tek kelime 45 yaşından sonrakiler ya 50 yaşından sonrakiler Onların tercihlerine göre bu sistem seçildi.
Hı.
Bu sistemin sonuçlarını da onlar hep beraber katlanacaklar.
Katlanacaklar.
Biz seçtik, biz ettik. Hani bir şarkı var. Kendim ettim, kendim ettim.
Kendi düşen ağlamaz.
O kadar bitti ya.
Yani.
Gayet iyi.
Problem yok o zaman abi.
No problem.
Tercih ettik, katlanacağız dediğin gibi, doğru.
Tercih ettik, katlanacağız.
Ama düzelecek diyorlar abi mesela.
Kim düzelecek?
Öyle diyorlar. Halk da söylüyor.
Hava düzelir mi?
He? Onlar da yani hükümet yetkilileri de söylüyor.
Kış yaz olur mu?
He?
Kış yaz olur mu?
Olmaz mı? Önce bir bahara mı geçmesi lazım?
Önce bahara geçmesi lazım. Gel.
Yani bir zaman lazım.
Tabii geç onlar.
He.
Geç.
Anladım.